Fethiye ve Ölüdeniz Rotary Kulübü, geleneksel toplantısını Denizatı Restoran'da düzenledi.
Dilerim hoş geldiniz demedim tek. Şu anda eşli toplantılarda farklı yerlerde bir araya
Toplantıya, iki bin dört yüz kırk Bölge Guvernörü Adnan Sözeri ve iki bin dört yüz kırk Bölge birinci Grup Guvernör Yardımcısı Volkan Uçak da katıldı.
otuzdan fazla şirketin finans, finansal süreçlerini e, yürütmüş ve e, gelir artışı ve büyüme sağlamıştır. Bugün Denizatı Restoran'da Ölüdeniz Rotary Kulübü ve Fethiye Rotary Kulübü olarak bir araya geldik. Üye alım töreni e, yapıyoruz şu an. E, çok keyifli, çok güzel bir toplantı gerçekleştirdi. Bir araya gelerek, iki kulübün bir araya gelerek üye alım törenini yapması e, enerjisi çok yüksek bir e, toplantı oldu. Sevgili guvernörümüz, iki bin dört yüz kırk Bölge Guvernörümüz Sayın Adnan Sözeri ve birinci Grup Guvernör Yardımcımız Volkan, Volkan Uçak aramızda. Ee, çok güzel bir asamble gerçekleştirdik. Ee, ben çok teşekkür ediyorum herkese.
Ben iki bin yirmi beş iki bin altı dönemi Ölüdeniz Rotary Kulübü Başkanı Ferhan Arslantaş. Çok keyifli bir akşam oldu gerçekten. Daha önce de bir araya geldik biz iki kulüp. Toplamda beş tane yeni üyemiz oldu. Guvernörümüzün, bölge guvernörümüzün de katılımıyla gerçekten çok keyifli bir toplantı oldu bugün. Hala heyecanlıyım. <laughs> Güzel bir dönem geçecek iki kulüp içinde birlikte gerçekten.